Amasya Milletvekili Sayın Hüseyin Ünsal'a aittir. Sayın Ünsal, buyurun efendim.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz Kamulaştırma Kanunu'ndaki değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi üzerine söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlarken heyetinizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi'nin yıllar evvel iptal ettiği şey nihayet aklımıza geldi ve meclis tatile girmeden sıkıştırılan kanunlar arasında da bunu koyduk. Tabi bu kanunu da koyarken ciddi bir hazırlık yapılmadığı için kanunda tüm eksiklikleriyle, tekrar anayasaya aykırılıklarıyla ve vatandaşı cezalandırırcasına tekrar gündeme getirilmeye başlandı. Kanunda uzlaştırılma özendirilmeye çalışılıyor. Konuşan arkadaşlarımız da bunun uzlaştırmanın önemi olduğuna dair sözler söylediler. Ama uzlaşmayıp dava açmaya kalktığınız zaman işte o zaman yandınız. Burada bir cezalandırma yöntemi vardır. Maalesef ve maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiği günden beri vatandaşı cezalandırma konusunda çok hünerli davranmaya başlamıştır. Bu yasa bir ceza yasasıdır. Uzlaşmazsan git mahkemeye, mahkemeye gidersen 20 yılda öderim. Uzlaşırsan benim söylediğim rakamı al, onu da ben size 1 ila 5 yıl arasında öderim. Bu konuyla ilgili biraz evvel Sayın Bakan'a sorduk. Bayındırlık Bakanımız uzlaşmayla ilgili ciddi bir rakam vermedi. Hükümetin elinde bir hazırlık da yok. Ne kadar yer kamulaştırılacak, ne kadar para ödenecek, bütçede ne kadar pay ayrılmış, henüz ellerinde bir rakam dahi yok. Değerli arkadaşlarım, bu ceza iyi bir şey değil. Telefonla dinliyorsunuz, ceza verdiriyorsunuz. Bir ticaret odası başkanı, bir iş adamı, herhangi birisi çıkıyor, konuşma yapıyor, vergi cezası veriyorsunuz. Bir sanayici konuşuyor, sigorta cezası veriyorsunuz. Şimdi de bu cezayı ben senin malına el koyacağım, eğer malını vermezsen git dava aç diyerek, 20 yılda ben senin paranı öderim diyerek yatırımlara ayrılan paranın %2'si kadar bütçede pay ayırmak maalesef uzun bir süreye yayılıyor. Ben bu konuyla ilgili fazla uzun konuşmadan devletin elindeki bir mülkiyetin nasıl hunharca saldırılarak usulsüz bir şekilde çarptırıldığını ve el konulduğunu anlatmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Bu bir vicdan meselesi. Biraz evvel, 2 gün evvel kentsel dönüşüm yasasını çıkarttık. Ve bugün de gazetelerde okuduk ki Ankara Büyükşehir Belediyesi bu muhalefet yapan milletvekillerine ben kentsel dönüşüm dersleri veririm diyor. Şimdi bir kentsel dönüşümle ilgili bir şey anlatmak istiyorum ve sizlerin vicdanına bırakıyorum. Değerli arkadaşlarım, şu tapu Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın Atatürk Orman Çiftliği tapusu.
Bu da vasiyeti. Atatürk Orman Çiftliği'ni bırakırken bir vasiyet etmiş. Ve bu vasiyet üzerine de bir kanun çıkmış. Bu kanunun 9. ve 10. maddesi çok açık. Müdürlüğün bütün malları devlet malı hükmündedir. Bu mallar aleyhine suç işleyenler devlet malları aleyhine suç işler der. 10. madde ise Atatürk Orman Çiftliği bu kanunun yayımı tarihinden itibaren sınırları içinde bulunan gayrimenkuller gerçek veya tüzel kişilere devir ve temliki kamulaştırması özel bir kanunla izin alınmasına bağlıdır der. Buraya kadar doğru. Ve bunun üzerine Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi yapmak ve tıp fakültesi okuyan çocuklarımıza yurt yapmak amacıyla 1983 yılında başvurmuş ve meclisten bir kanun çıkmış. Ve bu kanunda da bugünkü adı Çukurambar mevki olan ve bu çok ciddi değeri olan arsalar Gazi Üniversitesi'ne devredilmiş. Büyük bir kısmı. Ama bir devredilmeyen kısmı da var. Değerli arkadaşlarım, bu devredilmeyen kısmı ile ilgili oynanan oyun işte burada ortaya çıktı. Bu da bir KİT komisyonu esnasında çıktı ve Atatürk Orman Çiftliği arazileri üzerinde yapılan bir yanlış bir uygulamanın dönülmesiyle ilgili Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu'nun bir önerisi var. Dolayısıyla bu öneri hiç ciddiye alınmadı. Bu öneri de şunu diyor. Burası tıp fakültesi yapmak üzere verilmiştir deniyor. Ama Gazi Üniversitesi adına tıp fakültesi yapmak yerine Gazi Üniversitesi adına parayı bir özel inşaat şirketi yatırıyor. Bu özel inşaat şirketinin de adı bu raporda geçiyor. Kuzu İnşaat. Yani TOKİ'nin en önemli inşaat şirketlerinden bir tanesi. Esas tabii bu Kuzu İnşaat'ı herkes biliyor. Sayın Başbakan ilk defa milletvekili olurken ona seçim bürolarını açan inşaat şirketi. Ve bu Kuzu İnşaat'ın neden buralara bu parayı yatırdığını hep beraber merak ediyoruz. Esas sıkıntısı burada. Çünkü tıp fakültesi yapılacak yere niye böyle bir para yatırsın? Bu arada öğreniyor Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Melih Gökçek'in kentsel dönüşüm projesi var. Ve Atatürk'ün miras bıraktığı ticari, sınai ve konut alanı yapılmayacak alanlara maalesef burada bir konut alanına çevrilmiş ve Kuzu İnşaat'ta bunun adına parayı yatırıyor. Değerli arkadaşlarım, burada Atatürk'ün mirasına ve devletin malına bir suç işlenmektedir. Bu konuyu biz çok yakın zamanda meclis gündemine getirip tekrar sizlerle tartışmak istiyoruz. Bu konuyla ilgili kentsel dönüşüm projesi hazırlanmış ve bu projeler uzun bir süre tarihlerini vermek istiyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin 16.2.2007 495 sayılı kararıyla, 16.3.2007 797 sayılı kararıyla, 16.3.2007 804 sayılı kararıyla, 14.12.2007 3203 sayılı kararıyla, 14.2.2008 günü 470 sayılı kararıyla Bu kentsel dönüşüm projesi ısrarla üzerinde durulmuş. Her ısrarın üzerine dava açılmış. Ankara 13. İdare Mahkemesi, Ankara 4. İdare Mahkemesi ve Ankara tekrar 4. İdare Mahkemesi 3 tane karar vererek bu kentsel dönüşüm projesinin olmayacağını söylemiş. Bakın 4. İdare Mahkemesi ne diyor? Kentsel dönüşüm ve gelişim projesi alanlarının spekülatif girişimlere el verdiği, kamu yararından çok kişi yararı gözettiği. Bir diğer kararda ise değerli arkadaşlarım, Atatürk Orman Çiftliği mülkiyetinde bulunan alanı kamu kuruluşu olarak satın alan Gazi Üniversitesi'nin kamu hizmetine yönelik olarak kullanımı yerine alanların konut yapılaşması ve rant paylaşımına dönüştürülmesinin kamu yararına uygun düşmeyeceği diyor. Fakat ısrarla, ısrarla bunun üzerinde duruluyor. Bakın Yüksek Denetim Kurulu da bu konuda kararını vermiş ve demiş ki Atatürk Orman Çiftliği üzerine Gazi Tıp Fakültesi yapılması gerekirken 9 trilyon 600 milyar lira paranın Atatürk Orman Çiftliği hesaplarına Kuzu Toplu Konut İnşaat tarafından yatırılmasının uygun olmayacağını, usulsüz olmayacağını söylemiş. 1919 yılından beri Atatürk'e ve Atatürkçülüğe karşı saldırılar düzenlemekte. Ama Atatürk'ün mirasına bu derece saygısızca davranmak, üstelik Atatürk'ün vasiyetinde olmasına rağmen Atatürk Orman Çiftliği'nin amaç dışı kullanılmasına izin vermek çok yanlış bir anlayıştır. Değerli arkadaşlarım, bu konu tekrar meclis gündemine gelecek ve Atatürk Orman Çiftliği arazileri üzerindeki bu yanlış uygulamanın üzerine hep beraber gideceğiz. Ben burada bir konuyu daha sizlere söylemek istiyorum. Bu kamulaştırma yasasıyla ilgili olarak. Kamulaştırma yasası tamamen hukuka aykırı olarak gelişmiştir. Demin bir arkadaşımız konuşmasında belirttiler. Kamulaştırma yasası maalesef Adalet Komisyonu'na getirilmemiştir ve tekrar anayasaya aykırı bir şekilde çıkarılmak istenmektedir. Bir, kamulaştırma yasası ile ilgili bu hazırlıklar yapılırken maalesef Bakanlar Kurulu kamulaştırılacak alanlarla ilgili olası bir rakamı ortaya koymamıştır. Kamulaştırmayla ilgili alanların metrajları ortaya konulmamıştır. Ve şu anda da vatandaşa bir ceza ile bu ortaya konulmak istenmektedir. Bunun çok yanlış bir anlayış olduğunu ve üstelik de tatile giren meclisimizin bu dönemlerine sıkıştırılarak getirilmesinin çok sıkıntılı olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Sözlerime son verirken hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Ünsal.